Bir kişi Ramazan ayında oruç tutmazsa, oruç tutmaktan faydaları neler? Sayısı belli değil ama bir tanesi de nefsi terbiye etmektir. İşte biliyorsunuz insan vücudunda nefis vardır. Şeytanı herkes bilir de nefis, nefsi pek kadar Müslümanlar bilmezler. Nefis. Nefis var mesela. Nefsin terbiyesi. Nefis 72 şeytan kuvvetinde insanın vücuduna yerleştirilmiş iki kaşının arasında merkezi olarak vücuduna yayılmış bir şer kuvvettir nefis. İnsanda iki kuvvet var. Bir ruhani kuvvet, ruhi meleki, nurdan yaratılmış. 360 tane ahlak hamdisi vardır. Nefis de koydu Hazreti Allah. O da 360 tane ahlaki zemmesi var. İnsan vücuduna yerleştirilmiştir Allah tarafından. Şimdi bu nefsin terbiyesi, nefsi terbiye etmek. Ramazan ayında orucun farziyetinin bir hikmeti nedir? Nefsi terbiye etmektir. Nefsi terbiye etmek, nefsin şeheviyatını kırmak, arzularını kırıp onu temiz hale getirmek. Evet. İşte Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diğer derslerimizde de izah ederiz. Nefs hakkında konuşmalar, nefsin mertebeleri, nefsi emmare, levvame, mülheme, mütmeinne, raziye, merziye, safiye vardır. Hadis-i şerifte buyuruyor Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Allah Celle Celaluhu nefsi yarattığı zaman nefse sordu. Men ente ve men ene. Ey nefis sen kimsin, ben kimim dedi. Nefis de Hazreti Allah'a şöyle cevap verdi. Ene, ene, ente, ente, sen sensin, ben benim dedi. Allah'a böyle değil mi? Allah'ın Allah olduğunu kabul etmiyor. Sen sensin, ben benim dedi. Burada rivayetler değişiktir. Rivayete göre 100 sene veya daha 70 sene Allah Celle Celaluhu nefsi cehennem ateşinde yaktı. Çıkardı, tekrar sordu ona. Ey nefis sen kimsin, ben kimim? Nefis yine sen sensin, ben benim dedi. Allah'ın büyüklüğünü kabul etmedi. Üçüncü olarak evet Allah Celle Celaluhu işte soğuk cehenneminde yaktı. Yine aynı cevap verdi. Üçüncü olarak da açlık cehenneminde yaktı. Yani 100 sene Hazreti Allah nefse yemek içmek vermedi.
Vermeyince tekrar çıkardı sordu. Ey nefis sen kimsin ben kimim? Nefis baktı ki Allah'ın büyüklüğünü kabul etmezsem bana yemek içmek vermeyecek. Ne dedi? Ben senin aciz kulunum, sen benim Rabbimsin dedi. Evet. Demek ki nefsi ancak ne terbiye ediyor? Neyle terbiyeleniyor? Evet, aç durmakla. Aç durmakla. Bu nefis hepimizde vardır. Ayet-i kerimede Estağfirullah. وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ وَنَعْلَمُ مَا تُوَسْوِسُ بِهِ نَفْسُهُ. İnsanı yarattık, insanın ona vesvese, nefsinin ona vesvese verdiğini biliyoruz diyor Hz. Allah. Hani biz hep şeytan vesvese verir, bunu hep biliriz ama nefsi biz yarattık diyor Hz. Allah. İnsana vesvese veriyor nefis. Şeytan evuzu çektiği zaman, evuzu çekse gibi insan şeytan kaçar. Fakat nefis kaçmıyor. Nefis insanın içinde duruyor devamlı. Evet. Dolayısıyla böyle bir mahluk. Yani ancak açlık, baktı ki yemek içmek vermeyecek falan onun için. Dolayısıyla Ramazan ayında oruç tuttu mu bir Müslüman nefsini terbiye etmiş oluyor. Hepimizde nefis var. Evet. İşte bazı Müslümanlar tutmayabilirler, tutmayanlar işte var. Bu defa oruç tutmayan Müslümanlar biraz da zenginse çok şey, her türlü nefsin isteklerini yapar, arzularını yapar, vücudun zevklerini yapar. İrzada namusunu tecavüz eder, nefis serbest. Öyle bir meydan buldu mu hepsini yapar nefis. Ama Ramazan ayında oruç tutuldu mu nefis terbiye edilmiş olur. Nefsin şehveti kırılır, nefis düzelir. Onun için orucun hikmeti teşriyesi budur. Nefsi terbiye etmektir.